Merhaba, ben Serhat Duras. Pamukkale Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Hazar takımının takım kaptanı olarak görev almaktayım. E, Hiyara altı bin roketiyle bu, bu sene gerçekleştirilen yüksek irtifa kategorisine katılım sağladık. E, ve e, beş bin dokuz yüz elli altı metre irtifayla Türkiye birincisi olduk. Aynı zamanda da en iyi tasarım ödülünün sahibi olduk.
Merhaba, ben Egemen Mert, Hazar takımı mekanik koordinatörüyüm. Aynı zamanda Pamukkale Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Görevim roket üzerinde genel tasarım ve e, simülasyonları sağlamak.
E, Merhabalar, ismim Cem Topuk. Ben Hazar takımı aviyonik e, elektronik koordinatörüyüm. E, takımda aviyonik sistemleri, elektronik kartları, e, haberleşme sistemlerini tasarlıyorum ve ürettiriyoruz.
Merhabalar, ben Mertcan Uyseler. E, Makine mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hazar takımı yüksek irtifada da kurtarma sistemlerinden sorumluyum.
Teknofest bizim e, aslında ikinci deneyim, deneyimimiz. Daha önceki geçtiğimiz yılda da yine yüksek irtifa kategorisine katılmıştık. Yine onda da Türkiye birinciliği elde etmiştik. E, Teknofest bizim bu teknolojiyle, bu e, roketle tanışmamıza vesile olan bir etkinlikti aslında. E, bu Teknofest sayesinde roket teknolojilerini tanıdık. Roket teknolojileri için ürünler geliştirdik, roket geliştirdik ve bunu semaya ulaştırdık. E, nitekim de belirli dereceler aldık. Bu yüzden çok mutluyuz.
Bize bu süreçte destek olan, ana sponsorumuz olan Pamukkale Teknokent'e ve Pamukkale Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, e, Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket Takımı takım lideriyim. İsmim İbrahim Demir.
İsmim Mustafa Acar, Yıldız Roket Takımı yapısal birim üyesiyim.
Yıldız Roket Takımı Aviyonik Birim üyesi Buğra Olca Ermiş. Yıldız Teknik Üniversitesi Yıldız Roket Takımı olarak dört yıldan beridir çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık olarak üç yıldan beridir Teknofest Roket Yarışması'na katılıyoruz. E, Bu sene orta irtifa kategorisinde ikincilik aldık. E, Roketimizi başarılı bir şekilde kurtardık. E, Ödül almak için e, şu an alanda bekliyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi ve Teknofest ekibine teşekkür ederiz.
Teknofest iki bin yirmi Gaziantep'ten hepinize merhabalar. Biz Anadolu Roket Takımı İstanbul Ticaret Üniversitesi'nden katılıyoruz. Bu sene alçak irtifada ikinci olduk. Aynı zamanda en iyi tasarım ödülüne de layık görüldük. Benim adım Ali Koç, takımın kaptanıyım ve takım arkadaşlarımızı tanımanızı istiyorum.
Ben Mustafa Nazmi Özdemir, İstanbul Ticaret Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde okuyorum. İkinci sınıfım.
Ben Oğuzcan Tezel, İstanbul Ticaret Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği yüksek lisans yapmaktayım.
Aviyonik ile uğraştım rokette.
Ben Taylan Caner Alaş, roketin avyoniğiyle uğraştım.
Ben Kutay Güvenç, İstanbul Ticaret Üniversitesi Mekatronik ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Can Ceylan Dağ, İstanbul Ticaret Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Gökşah iki bin yirmi roketimiz iki ana parçadan oluşmaktadır. Birinci parça alt gövde, İçerisinde motor yatağı ve motorumuz bulunmaktadır. Aynı zamanda kanatlarımız bulunmaktadır. Diğer gövdemizin üst parçasına üst gövde demekteyiz. Burada alt fırlatma sistemimiz, üst fırlatma sistemimiz, burunumuz, payload'umuz ve aviyonik sistemlerimiz bulunmaktadır. Bu parçamız alt gövdede bulunan motor yatağıdır. Teknofest'in bize sunduğu e, L bin elli motorunu birebir içerisine uymaktadır. Bu parçamız üst gövdemizin hemen üzerinde bulunan burun ve payload'u bin beş yüz metrede gövdeden ayıran üst fırlatma sistemimizin pistonudur. Bu parçamız alt fırlatma sistemi. Alt fırlatma sistemimiz roketimizin yine üst gövdesinde bulunuyor ve beş yüzüncü metrede alt gövde ile üst gövde arasındaki ayrımı sağlıyor. Aynı zamanda bu şekilde ana paraşütümüzde e, ayrılıp açılıyor. Bu parça dört kilogramlık faydalı yükümüz. Bu faydalı yükü bin beş yüz metrede aşağı paraşütle yere indiriyoruz ve yerde G P S'ten aldığımız konum verisiyle gidip kurtarmaktayız. Ve kendi imalatımız olan, kendi Ar Ge'mizin sonucunda ürettiğimiz ana paraşütümüz, sürükleme paraşütümüz ve burun paraşütümüz. Geçtiğimiz sene hiçbir sponsordan yardım almadan tamamen kendi imkanlarımızla yaptığımız roketimizle gurur duyuyoruz. Bu milli teknoloji hamlesinde bizim de bir e, çorbada tuzumuz olsun istedik. İlk defa katıldık. Seneye bir daha katılmayı düşünüyoruz ve bize bu röportajı e, yapmamızı sağlayan savunma sanayisine çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Yetiştara ekibinden Kerem, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Zeynep Yeşildağ, Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Anesa Rizvan, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Hüseyin Barış Oymak, Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Biz bu projede e, Teknofest'in düzenlediği Roketsan'la beraber üç bin metreye irtifalı roket inşa ettik bu proje için. dört kilogramlık faydalı yükü üç bin metre irtifaya çıkartıp orada ayrılan ve e, roketi paraşütle tekrar kurtaran bir proje bu. E, bu proje kapsamında atışımızı barış, başarıyla gerçekleştirdik e, ve roketimizi kurtardık. Şimdi de onu sergiliyoruz alanda. E, bu projede e, Teknofest bize en güzel kattığı şey yaptığımız tasarımları hayata geçirme e, ve hayata geçirdikten sonra deneyimleme şansı verdi. Bence yani bu gerçekten cesaret veren bir şey. Çünkü işe bir yerden başlamak lazım. Sadece bilgisayar ortamında ya da e, kafamızda kaldığı zaman çok fazla gerçekle bağdaşmıyor. Ama böyle gerçek ortaya çıkarttığımız zaman her şey bize daha yarına daha kolay olacak. Çünkü daha iyisini deneyeceğiz, daha çok deneyeceğiz ve daha iyi işler çıkaracağımızı düşünüyorum.